Hoş geldin Nihal.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Termometre isimli bir klipte oynayacağım. <chuckles>
Neden termometre?
Evet. Ya çünkü ayakkabılarım yazlık ve üstümde kürk giymek istedim. Tamamlayıcı bunu buldum.
Ha.
Böyle Nicki Minaj havalarında gidiyorum buzullardan. Sonra kürkümü atıyorum.
Hı.
Havuz falan öyle bir hayal.
Gel bakalım. <laughs> Sinem.
Çantana bayıldım, çok güzel. Saçın da çok güzel olmuş. Ya ayakkabıların hariç çok güzel olmuş. O ayakkabılar onun altına olmamış. Ayakkabı tek başına çok güzel, çok beğendim. Arkada da söyledim ama bu styling'e olmamış diye düşünüyorum. Stiletto giyseydin ya da daha abiye bir ayakkabı giyseydin daha güzel olurdu. Klip çekimine gidiyorsun değil mi?
Evet. <chuckles>
Nasıl bir <laughs> klip acaba?
Niye, uygun değil mi?
Yani ayakkabı harici beğendim. Bir de takı eksiğin var.
Teşekkür ederim.
Belki bir küpe, bir ışıltı olabilir.
Daha ne takabilirim zaten çantam tüm takıları üstünde barındırıyor bence.
Ama o çok şey büyük ve dikkat çekici bir şey değil. Çok güzel ama.
Bence dikkat çekici ama küçük. İlbige gibi. <chuckles> Teşekkür ederim.
Ayşenur.
Ya ben çantanı hiç sevmedim. O pudra rengiyle o kremin birleşimini ben çok seviyorum. Çok yakıştırıyorum. Bebe pembesiyle çok güzel oluyor. Eteğinin boyu ya da bütün olsaydı, elbise olsaydı o kadar sırıtmazdı ama ikisinin ayrı olması kötü görünüyor. Saçların çok tatlı olmuş. Bir de çok teninle aynı renk giyindiğin zaman da sen yok oluyorsun. Bazen yapıyorsun bunu. Ayakkabılarını hiç sevmedim. Yani beğenmedim çok. Saçlarını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çiğdem.
Nihal, <clears throat> bu renk seni biraz böyle soluk göstermiş gibi geldi bana. Çok fazla beğenemedim. Biraz rüküş gibi mi desem ama özenli olmuşsun, yani uğraş vermişsin, diktirdin herhalde, bilmiyorum.
Diktirmedim. Bir butikten aldım.
Ya da her neyse bu halin benim hoşuma gidiyor, uğraşmış olman. Hani beğenmesem de gene ona saygı duyuyorum. Ayakkabılarını pek sevemedim. Ben de şuraya bakıp konuşayım o zaman, Nihal bana bakmadığından.
Ne oldu sizin durum? Günün havadisi nedir?
Şimdi ben konuşursam o oradan konuşacak. İsterseniz kendisi söylesin, bilmiyorum yani.
Ne oldu Nihal?
Bir şey olmadı. Sesimin kısıldığıyla kaldım.
Niye?
Yani bir şey yok. Değişen bir şey yok. Çiğdem'le artık konuşmayı düşünmüyorum. O da aynı şekildedir büyük ihtimal.
Ama yani konuşmuyorsunuz da konuşmuşsunuz galiba.
Yok, konuşmadık.
Şöyle bir durum oldu.
Konuşma ötesi.
Dün şöyle bir durum olmuştu. Yalnız kavga şeklinde konuşacaksak ben anlatmayayım.
Sen bir anlat da.
Ben bugün çok geç gidilmişti dün. Eve ben geç gittim. Kombinim derken saat 4 ve 8'e saatimi kurdum. 4 saat uyudum. Vitaminimi de almadım sabah. Makyaj yapılırken ve saçım yapılırken inanılmaz bir uyku bastı ve 5 dakika müsaade istedim yetkililerden. Orada biraz uzanmıştım ama ya 10 dakika bir şey. Sonra beni ailemden biri arıyor. Diyor ki senin resmini Nihal paylaşmış, uyurken resmini çekmiş. Yapabilir, ben de daha önce kendisini hani melek, uyuyan melek.
Halbuki olduğundan güzel çıkmıştın.
Tamam, güzel ya da çirkin önemli değil. Ben hiçbir şekilde bu olaydan sonra kendisiyle iyi ya da kötü hiçbir şekilde muhatap olmak, konuşmak istemedik karşılıklı. Bunu devam ettirmesini isterdim.
Bu bana göre bir muhatap şekli değil.
İkincisi,
Ben tanımadığım insanlara da caps yapabiliyorum.
ya okey ama benimle yapmaman lazım. Çünkü böyle bir şey almıştık burada.
Çekiyorum.
O kadar kırılmıştın, o kadar ağlamıştın, çok üzülmüştün Nihal.
Önceden hoşuna giden şeyleri şu an bu şekilde göstermen de saçma.
Yerleri parçaladın, gittin ağladın olabilir.
Ne kadar üzüldüğüm seni ilgilendirmiyor. Herkes aynı şekilde tepki vermek zorunda da değil.
Yok, ben üzülünce ilgileniyorum.
Aynı karakterlerde değiliz neyse ki.
Ama ilgilenmemi istemiyorsan hiç ilgilenmem, o da sorun değil. Tek başına ağlarsın, hiç üzülmem o zaman, ne diyeyim.
Yo, komik buldum.
Sadece onu da geçtim. Şurada beklerken adımı söylüyor ama ne konuştuğunu dinlemiyorum. İnsan gibi, eğer eksikse arkadaşlarım da duydu söylesinler. Nihal lütfen adımı geçirme. Çok rica ediyorum, özellikle rica ediyorum dedim. Sonra arkasından
Nerede geçirmiştim onu hatırlamıyorum da kötü bir şey söylememiştim.
yok bak yine değil, bak ne tamam.
Öyle bir tribe girince cevabı verdim yani. Olay bu kadar.
Devam et Çiğdem.
Ben insani anlamda benim adımı lütfen rica ediyorum Nihal söyleme dedim ki konuyu da duymadım.
Buradan gittiğinde ya da ben gittiğimde emin ol geçirmem.
Peki şimdi sen burada diyorsun ya hani Çiğdem şöyle yapalım böyle yapalım diye böyle bir olmayan bir şeyi söyleyerek hani beni farklı gösteriyorsun.
Olmayan bir şeyi söyleyerek deme bence. Ben bildiğim için
Şimdi sen o zaman benim üzerimden senin arkadaşlarına, etrafına benim resmimi atmanı lütfen rica ediyorum, atma. Onu istemiyorum. Yani bu bir ricadır. İstersen yapabilirsin. O zaman karşına alıp da beni bu lafları söyleyemezsin. Kabul etmiyorum. Bu kadar basit.
ne lafları söyleyemezsin.
Yani işte Çiğdem şöyle yapalım diyor, şöyle edelim diyor. Ben seni engelledim.
Demedim mi Çiğdem?
Takip edemiyorsun, görmüyorsun ki olabilir.
Takip edemiyorsun derken, ben ederken sen de ediyordun.
Ya da görmüyorsun, muhatap olmuyoruz. Bunu ben istiyorum. Sonra ben engelledim, sen de istiyorsundur. Sonuçta seni engelleyen insanı sen de istemezsin. Öyle olması gerekir diye düşünüyorum.
Barbara, Barbara herhalde manken olan.
Karşılıklı takip ediyorduk. Benim seni özellikle bir takipliğim falan yok.
Ben onu söylemiyorum zaten. Ben ince ince bak seni de düşünerek konuşuyorum şu anda. Karşılıklı.
Çok ince bir insan olduğunu gördüm.
Lütfen rica ediyorum bunu lütfen devam ettir. İyi ya da kötü hiçbir şekilde.
Çiğdem'le bizim ilişkimiz şu şekildeydi.
Hiçbir şekilde istemiyorum.
Mesela mutsuz olduğunda bana derdi ki şu an kendimi iyi hissetmiyorum. Atıyorum kafamdakiyle ilgili bugünlük az yorum yap. Bugün çok gülme, çok fazla yorum yapma dediğinde ben tamam mutsuzsan öyle yaparım diyordum ve çıktığında da beğenmediğim bir şeyi bile o an es geçiyordum. Ama sen bildiğin halde bunu sen yapmıyor musun işte, ben onu gördüm.
Onu herkes yapıyor burada. Bir tek sen değil ki. Sana da çok yapıldı Nihal.
Bundan sonra da umurum olmaz.
Ne zaman senin üzerindekini yerden yere vurdum. En kötü halimizde bile.
Yerden yere vurmak değil. Herkesin bir tarzı var Çiğdem. Zaten iki tane Çiğdem olsa burası çekilmez olurdu değil mi?
Nihal senden de bir tane.
Sürekli bir kendine uydurmaya çalışma.
Burada Ayşegül, ben ve sen devamlı konuşan 3 insanız. Bak bazen insanlar bizi çekemiyor. Ben kendimi çekemiyorum. Geçen gün izlediğimde bunu eleştirdim kendimde. Siz bunu gene başka bir yere çektiniz. İnsanın empati yapması güzel bir şey. Arada sen de yap.
Ya çünkü ben seni tanıyorum Çiğdem o kadar da. Arkada kötü yorum aldığından bahsettim ve burada kendini kötü yorum almamak adına açıklama durumunda bulundun.
Ama niye ben kötü yorumlardan?
Ve ben bunu samimi bulmuyorum.
Ama bunu yanlış anlaşılmak denilebilir. İnsanın kendini az önce söylediğim gibi empati yapmış olabilir.
Hayır, davranışlarıyla belli eder insan. Sürekli burada herkes kendini anlatamaz.
Ne yapayım? Hatamın üzerine mi gideyim? Belki insanlar doğru şeyler yazdılar ve belki de ben oradakileri gerçekten kendime empati yaptığımda gerçekten suçlu hissetmişimdir ve bunu açıklama gereği duymuşumdur.
Ya burç yorumlarına falan başlayacaksın diye korkuyorum. O yüzden söyledim. Empati karşıdakine yapılır.
Bazen kendimi sevmiyorum bak Nihal. Ben bütün yaptıklarımı onaylıyorum demiyorum. Ama ben öyle anlara geliyorum ki gerçekten kontrol edemiyorum kendimi. Ve ben geldiğimden beri bunu sana söylüyorum ve herkes biliyor. Benim bir sınırım var. O sınırımın üstüne çıktığım zaman ben gerçekten kendimden korkuyorum. Bak diskalifiye olmaya kadar giderim.
Sürekli kontrolümü kaybettim, kontrolümü kaybettim diyor. Dün ben ilk defa arkasında duramayacağım bir hareket yaptım. Ben kontrolümü kaybettim ki bu konuda hepinizi eleştiririm. Hani normalde kontrollü bir insan olduğumu düşünüyorum. Hani üzgünlük, üzülme, sevinç ya da heyecan anlarında daha kontrollüyümdür. Hele sizleri gördükten sonra böyle olduğuma inandırdım kendimi.
Bir de güzel dalga geçersin gidip ağlayıp gidenle.
Evet, evet onu yaptım ve bundan sorumlu olarak sizleri görüyorum.
Ben senin dün hissederek ağlamadığına o kadar eminim ki o kadar olur.
Şimdi de Kalp Gözü programında falanız herhalde.
Çünkü ağlayan insan gelip burada tekrar öyle patlamaz ya. Üzülür, susar. Biraz duygusal olur, içine kapanır. Ama sen onu yapmadın.
İnsan dediğimiz şey herhalde tek bir tür.
Ne oldu? Orada bitti görev.
Pomeryan gibi falan herhalde senin gözünde.
Burada da bitti. Buraya geldin yine göreve devam.
Çiğdem, senin tepkilerin mesela buradaki insanlarınkinden farklı, farkında mısın?
Peki. Yapma yani. Yap. Ben çok kötüyüm Nihal, sen benimle kendini kıyaslama. Sen iyi olan sensin ya, onu anlatıyoruz şu an. Ben kendimi iyi demiyorum ki, ben belki dünyanın en kötü insanıyım. Belki de en kötü eleştiren, belki bazen çok konuşan, belki de bazen haksızlık yapıyorumdur. Böyleyim. Ne yapayım? Değiştirmeye çalışıyorum. Artılarımı da söylüyorum, eksilerimi de. Ama mükemmel olan sensen, senin mükemmelliğini konuşuyorsak o zaman eksiklerini yüzüne de vururum.
Bana samimi değil diyecek insan sen değilsin Çiğdem. Seni üzmek istemiyorum.
Peki.
Benim istediğin kadar eksikliğimi yüzüne vurabilirsin.
Ama Emel'le dostluğun bile bu kadar fasulyedenken burada fasulyeden halkın sesini sen oynayamazsın.
Ben bunların hepsinin farkındayım. Yine bunları bana lütfen sus,
Yo, istersen
Evet.
söyleme. Ben
konuşursam da sonu
Kızlar
konuşacağımı konuştum
gelir.
tamam.
Nihal'cim.
Tamam.
Tamam.
Sen niye Çiğdem'in, bak konuşmamaya karar vermiştiniz. O yüzden sordum nedir durum diye. Niye fotoğrafını çekip koydun? O niye?
Yani çok da çirkin bir fotoğrafı değildi, hatta güzeldi. Benim her zamanki tavrım ki bunu ben Instagram'da falan da
Ha, çirkin güzel ayrı.
Ya ayrıca güzel bir fotoğraf da değil ama güzel olsa ne olur?
kullanmadım. Çiğdem sen busun o zaman, sen kendini beğenmiyorsun yani. Ne var bunda? Bunu bana yapabilirsiniz. Benim ne fotoğraflarım çıktı.
Ben en çirkin halimle çıktım buraya. Ben gene kendimi beğendim.
Sen benimle ilgili neler paylaştın?
Sorun o değil.
Hamburger yiyen kız falan.
Sorun birazcık gurur gurur diyoruz. Çok gurur konuşanı da ben de sevmiyorum. Hakikaten itici görünebilir ama biraz insan bunu yapmaz ya. Dünkü olayın üstüne bu nedir Nihal? Dün ben sana ne dedim? Sana kızamıyorum vesaire bir sürü şeyler söyledim. Eğer ben biraz yumuşak davransam biz şu anda burada böyle olmazdık.
Emin misin?
Sonra çıkıp buraya Çiğdem şunu yapın bunu yapın insanlara biz sevimli görünüyoruz diye beni burada rencide edip insanlara beni farklı gösteriyorsun.
Orada bir Cadılar Bayramı simgesi var, emojisi.
Tamam mı?
Hı hı.
Ben bunu burada, bunu tarihte yazsın burada senin bu yaptığını. Tamam mı?
Tarihin işi gücü yok, seni yazacak ya.
Bizim bu program dahilindeki bu konu açıldığı zaman bunu hatırlasın insanlar.
Evet. Sen kendini bu kadar önemseme.
Olur mu?
Halk kahramanı, evet.
Yo Nihal, sen kendini fazla şey zannediyorsun burada. Bak bu program bitecek. Biz buradan gideceğiz. Bir ay sonra ne sen varsın ne ben. Tamam mı?
Bunu sen mi söylüyorsun? Niye bu kadar debeleniyorsun o zaman Çiğdem?
Hayat bitiyor yani. Ün falan yok. Oyuncu musun? Artist misin? Sanatçı mısın? Nesin?
Bunu bana söyleme.
Senin yerine yenileri gelecek. Daha güzelleri gelecek. Anladın mı? Senden daha güzel konuşanı gelecek.
Benim hiçbir zaman sizin aksinize ne çok güzelim ne çok tarzım gibi bir iddiam olmadığı için hatta eleştirildim.
Biz oh geldik gidiyoruz buradan. Tamam mı? O yüzden burada kalıcı değilsin. Ben de değilim. Olur mu? Bitti.
İnsanın kendini bilmesi gerek bazen.
Ondan bahsediyorum. Ve ben konuşacağımı konuştum.
Evet, dünkü eleştirileri bana burada söyleme. Kendi fikirlerinle gelirsen, bunu yapan ben değilim.
Teşekkür ederim.
Hiç bitmeyecek gibi davranan bir havalarda olan ben kusursuz görünüyorumlara giren sensin. Barbara Palvin. Bundan sonra sana böyle sesleneceğim.
Hazır mısın Nihal?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Nihal Candan ayakkabı 280 lira, çanta 150 lira, alt üst takım 350 lira, kürk 200 lira.
Hoş geldin Nihal.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Nasılsın bugün?
Daha iyiyim.
Bu program başında söylediğim cümle duydun mu? Yani yorum yaparken herkes yüzümüze bakacak artık başka türlü. Olmasa ben puan vermeyeceğim ve stüdyo terk eden kişilere yorum yapmayacağım. Çünkü doğru bulamıyorum.
Bu bundan sonrası için miydi yoksa geçmişte dahil miydi?
Ya bugün, yani bugünden sonra
Hı hı.
uyarmayı istiyorum sadece. Ne yaptın? Yaz kış karıştın? Ne yapmaya çalıştın? Anlamadım.
Evet işte yaz kış karıştırdığımın farkında olarak. Yani dün açıkçası işte bunları sevmiyorsunuz, bahsetmeyeceğim. Elimden gelen bu kadar oldu bugün.
Ayakkabı da hiç sevmedim. Çok mu aradın? Çok mu isteyerek onu giydin? Ona göre mi kombin yaptın?
İkinci el almıştım.
Çanta vintage belli. Kiralama.
Evet. Hayır, kira değil, satın aldım.
Neyse ama şimdi o çantaya aşık oldun. Ona göre uygun bir şey yapmaya çalıştın. Haydi kürk oldu ama içindeki hiç olmadı. O kadar modern bir şey o vintage çantaya olmaz.
Renklerini uydurdum.
Yün elbise, başka bir elbise, daha romantik bir elbiseyle altında giyersen olabilir. Ama böyle deri bu kadar vamp bir şeyle o çanta katiyen olmaz. O saç, ayakkabı hiç beğenmedim. 4.
Teşekkür ederim.
Pudra kazanına düşmüş yavru sevimli kutup ayısı.
Ben de kıyıya vurmuş balina diye düşünmüştüm.
<laughs>
<laughs> Ağlarken ben.
Ya mantıklı bir kalıba sığdırmaya çalışıyorum da yok.
İşte ben termometrede buldum aşkı ama bilmiyorum. <clears throat>
Eyvah. Termometrenin o içindeki civa vurup patladı şu an. O ayakkabılar.
Ya stiletto giyemiyorum ya.
Onu hiç giyme. Naylon mu o ayakkabı? Plastik mi?
Bir ara patlamış diye
Rugan gibi bir şey.
Plastik.
duymuştum. <laughs> O ara bu ara değil galiba.
Plastik. Vallahi ibretlik bir tablo var karşımda.
Teşekkür ederim.
Evet.
Nereden başlasam? Ben duygularımı çok belli eden biriyim. Nefretimi, sevgimi, hüznümü. Herkes bilir bunu. Biliyorsun seni ne kadar çok sevdiğimi, sanki ailemden, kuzenlerimden biri gibi. Sana çok kızgınım. Sevgim azaldı demiyorum ama sana kızgınım. Bunu söylemek durumundayım, dürüst olmak durumundayım. Rol yapamayacağım. Çok kızgınım sana.
Özür dilemek istemiyorum, sevmiyorsun.
Yok, ben bilirsiniz özelliğimi, ben özür kabul etmem. Çünkü bir daha yaparsın yani.
Yo, bir daha olmayacağına emin olabilirsiniz.
Benim sağlığımı bozdun dün. Gerçekten. Bozdun yani. Ayrıca da bir şey daha söylemek istiyorum. Buna da... Şimdi dün bir olaylar oldu aranızda. Her neyse. Ya 24 saat geçmedi. Sen niye onun resmini çekip koyuyorsun? Meleğim uyuyor diyorsun. Atışıyorsun. Bırak.
Yo, atışma değil.
Ama o meleğim uyuyor ne demek yani? Ben inanamadım dün, hatta hanginiz sendin değil mi? Ben senin olsam bir daha konuşmam. Ben öyle bir şey de demiyorum.
Yo, konuşmuyorum zaten.
O zaman sen konuşmayacağın insanın resmini koyup yapamazsın.
Ya ben ünlülere de yapıyorum.
Kim ünlülere yapıyorsun?
Leonardo DiCaprio'nun da hepsini yapıyorum ama konuşmuyorum.
Ay o başka, o başka. Onlar seni tanımıyor. Onlar seni tanımıyor.
Ya bunu aslında benim sadece arkadaşlarım görebiliyordu ama yine bir kaçak olmuş.
Ama bu yanlış bir şey bu. Bırak aradan 3 gün geçerdi, bir hafta geçerdi. Seni bu bağlamda tenkit ediyorum. 24 saat geçmedi güzelim. 12 saatte geçmedi. Yani ne alaka? Meleğim uyuyor. Yani bunu yapmaya senin hakkın yok. O zaman ona cevap hakkı doğuyor. Cevap hakkı doğuyor.
Yo, Twitter'dan sürekli hamburger yiyen insanlar paylaşıp beni etiketlediği için bunu...
Burada ama onu 12, onu bugün yaptı mı o?
Yo, yazında çok hoş tweetler atmamıştı.
Ya ben geçmişi konuşmuyorum. Biz dün burada bir olay yaşadık. Saatlerce de buradaydık. Bugün bunu yapmanı ben anlam veremedim. Bilemedim yani, çözemedim de. Tuhafıma gitti. Bir insan dargınken bile seviyeli bir dargınlığı olması gerekir. Benim de dargın olduğum arkadaşım var ama çok seviyeli bir dargınlığım var.
Çok seviyeli. Siz de lütfen bunu yapın. Yani bu seni sevmiyorum anlamına gelmiyor. Sana kızgınım. Tabii ki kızgınlığım geçecek. Ama şu an kızgınım Nihal. Yani beni ki bende o kadar çok kredin var ki. Çok kredim var bende ama krediden dün yedin. Kredin devam ediyor ama yedin. Kıyafetini görünce de arkadaşlar da söyledi. Artık yorulmak istemiyorum. Ha, biliyorsunuz.